Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Dora. Bugün sizlerle birlikte yanımda Ece arkadaşımla tek renk mavi çekeceğiz. Bugün arkadaşlar tek renk mavi, mavi yiyeceğiz. Mavi giyineceğiz. Sonra yani mavi bir evimiz olacak. Şimdi e, geçelim ama arkadaşıma haber vereyim ilk önce. Yani şimdi gideceğiz diye. Evet arkadaşlar. Gel bakalım. Hı. Şimdi gidiyoruz. Gidiyoruz. Bir güzel ev yapacağız arkadaşlar ve o evin içinde yaşayacağız. Boğazım kısık olabilir çünkü daha sabah köründe uyandım Dora belki. Geldik. Evet arkadaşlar, şimdi bana bir şey yapacak herhalde, bir dakika. Evet arkadaşlar, şimdi bir ev yapacağız ve evimiz mavi olacak. Şu evi almak istiyorum. O yüzden bu evi alacağım. Çünkü dekorasyonu mavi ve güzel şekilde bir şekilde yani. Güzel. <clears throat> Evet, gel bakalım. Hı, geliyor. Gel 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 gel. Hı. Evet arkadaşlar, e, ben bir kanatları çok abarttım. Kanatları bir çıkartayım. Evet, tamam. Neyse, tamam. Yaptım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi yemek, yani ne yemeği yiyeceğimize bakacağız. Hemen bir e, buraya gelelim ve mavi neler varmış. Böyle bir tatlı şeyimiz var. Çok da güzel. İğne var. Ondan sonra ama çok az şey var. Bir de kart var. Ben bu kartlarla <laughs> ne yapayım? Evet arkadaşlar, bir de gitarımız vesairesimiz var. Ama şu an bana bunlar daha iyi gelir arkadaşlar. Yemek yok. <gasps> Yemek yok. Biliyorum biliyorum. Biliyorum orayı dedim. Ben.
Biliyorum. Aa, kız nerede be? Ha, burada. Evet arkadaşlar, şimdi bu kartımız var, mavi mavi. Bu var yine. Ve bu ayıcık da çok tatlılar. Çünkü bizim rengimize şu anlık uygunlar arkadaşlar. <clears throat> Evet, arkadaşımız ellerini yıkarken biz ne yapalım acaba? Hmm. Ben evi asla yok etmem. Çünkü bayağı bir süresi var. Evet arkadaşlar. <clears throat> Evet, şimdi birazcık bir e, buraları açayım. Aslında evimiz tam mavi değil <laughs> arkadaşlar. O yüzden mavi yapacağım. Benim rengimde olacak. Wihi. Evet arkadaşlar. <laughs> Zaten rengi bu. Evet, yani yerler böyle işte. Dur kız, bunu yakma. Yanar sonra. Yani şu anlık ne yapacağımızı bilmiyoruz. Yemek bile yiyemeyiz. Bir aç kalacağız. Ama dondurma yemeği. Evet, hemen arkadaşıma dondurma yiyelim. Dondurma yiyek dedim. Dondurma yiyek, hadi gel. Evet, ben kullanıyorum arabayı genellikle çünkü arabamı kilitliyorum. Evet, gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar ses geliyor mu bilmiyorum çünkü ses kısık. Sesini duyabilirsiniz. Çok azıcık duyabilirsiniz. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Ben bir dondurmacıya gidelim gelelim, ondan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, geldik şimdi. Ee, ben mavi olanı alacağız çünkü tek mavi yiyebiliriz arkadaşlar. Mavi olanı aldım ve gidiyorum. <laughs> Dur, kartta parasını ödeyeyim bir dakika. Para, ha, paramı harcayacağım. Ha, tamam. Yine alayım bir tane. Hı. Evet, çok da güzelmiş arkadaşlar. Evet, kankamla karşılıklı yiyoruz. Kanki, kanki evin. Anlamadım. Ne? Ne? Ay, evet arkadaşlar, şu anlık sesim kısık geliyorsa kusura bakmayın çünkü daha yataktayım ve yatakta video çekiyorum. Okula gitmedim çünkü okula geç kaldım. Alarmı kurmamışım. Bugün okul yok yani. <laughs> Zaten.
Evet arkadaşlar, şimdi denize çıkacağız. Deniz, deniz. Deniz, deniz. Havalardan da uçabiliriz arkadaşlar. Hemen gidelim. Aa bak ben yetmiş almadım mı? Hemen yetmiş alayım. Bir gidelim. Aa, gidemiyoruz sandım ya. <laughs> Ay ay ay, dikkat dikkat dikkat. Denizde yüzeceğiz dedim. Birazcık da dondurmalıyım. Wihi. Evet arkadaşlar, geldiğimiz geldik. Şimdi birazcık yüzeceğiz. Biz neyi planladık? <laughs> Arkadaşlar şimdi yani böyle bir video gel daha çok böyle video gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü o zaman size bildirim gelir. E, ne yapayım kanka? Bir dakika, ha, donduk da geldik. Hadi gel dans edelim. Halay çekelim hadi. Halay çekelim. Halay çekeceğiz şimdi. Geliyoruz. Yani bu taktiği herkes biliyordur umarım. Ee, C. Hop. <laughs> Kankam şu anda şöyle dik dik bakıyor, niye böyle? Kardeş bakalım yani. Bakmana hiç gerek yok. Neyse arkadaşlar, şimdi ne yapacağız acaba? Hmm. Yatakta yatamayız. Bir şeyler yapmamız lazım yani. Ne yapsak acaba? Hmm. Ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak? Arkadaşlar e, hiçbir şey yapamayacağız herhalde. <laughs> Anda gidelim diyor. Ay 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 ay.
Arkadaşlar e, yani bu birazcık beğeni gelirse beğeni gelirse bu videoya bir video daha çekeceğim. Ay. Birader <laughs> ne oluyor lan? Ne oluyor? Bihi. Ay. E kız sen niye çıktın? Bir videonun daha sonuna geldik. Bu birazcık kısa video oldu çünkü arkadaşımın gitmesi lazımdı ve gitti. O yüzden kusura bakmayın. E, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bu da bura... Bu da benim ilk videomda arkadaşlar. Beğendiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle, hayırlı perşembeler.